Merhaba benim yıldızlarım ve yıldız olma yolunda ilerleyenlerim. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız arkadaşlar. Among Us uzun zamandır oynamıyordum. İlk çıktığında oynuyordum arkadaşlar. Uzun bir zamandır bıraktım. Among Us çakmaları yapıldı arkadaşlar. Suspected, Goose Duck o tarz oyunlar gördüm. Ve çakmaları daha popüler olduğunda farkında oldum arkadaşlar. Nedense Among Us İlk çıktığında popüler bir oyun olduğundan eminim ama sonralara göre biraz değişti gibime geldi arkadaşlar. Son zamanlarda Among Us yerine çakmaları daha popüler hale geldiğinden hiç şüphem yok. Neyse, şu anda Among Us oynama kararı aldım. Bakalım Among Us ne kadar değişti, hep birlikte görelim. Hatta birkaç videosunu da çekebilirim arkadaşlar. Birkaç seri halinde videolar gelebilir Among Us ile ilgili. Neyse, şimdilik oyunumuza geçelim ama geçmeden önce videomuza geçmek istiyorum arkadaşlar. Videoya geçmek için de şunları yapmanızı istiyorum. Bu videoya like atıp kanalımıza abone olmanızı istiyorum. O halde bunları yaptıysanız videomuza geçelim. Evet, play diyerek, online diyerek başlayalım. Şimdi ilk haritaya girelim arkadaşlar. Bu dolmuş. O zaman şöyle yapalım. Bu da dolmuş. O zaman şöyle yapalım. Bu dolmuş mu? Dolmuş. O zaman biraz daha şöyle yapsak. Dolmuş mu? Dolmamış. Tamam. Sonunda girmeyi başardım. Bir bakalım. Şöyle değiştirelim. Tamam. Tam zamanında değiştirdim arkadaşlar. Yani pembe olarak girmek istemedim. Crewmate olduk. İki tane katilimiz var. Rol anlaşılan roller de var. Ama bizde rol yok şu anda. Şimdi görev yerimiz elektrikte, elektrik odasında görevimiz varmış arkadaşlar. Şimdi kablo eşleştirme görevini yapacağım. İlk olarak bildiğim haritadan başlamak istedim arkadaşlar. Farklı haritalar da vardı. En bilindik olan harita buydu arkadaşlar. O yüzden bu haritada Among Us oynamak istedim. Şimdi diğer görevimiz nerede? Burada görevimiz varmış. Bunu da yapalım.
Evet. İki kişi mi ölmüş? Pembeliği suçluyor. Bu arada pembe derken anlaşılan Türk. İki tane Türk var gibi gözüküyor arkadaşlar. Cidden Türklerin olması beni biraz şaşırttı. Pembeliği oyladım yani. Herkes pembeli deyince. Oy vermeyen kim? Cidden herkes pembeli oylamış. Sadece iki kişi, bir de şurada var. Onu da gördüm. Bakalım imposter mı? Evet, ilk imposterımızı bulduk arkadaşlar. Şimdi ben şuradaki görevime tekrardan devam edeyim. Tamam. Bu görevi hallettim arkadaşlar. Şimdi sıradaki görevim, şurada da bir görevim varmış arkadaşlar. Onu da halledeyim. Tamam. Bu görev bitti arkadaşlar. Başka nerede görevim var? Navigasyon odasında görevim varmış. Bunu da halledeyim. Tamam. Sıradaki görevimiz ve bir ceset daha bulundu. Rick Grimes öldü arkadaşlar. Bunu oylayanları gördüm. Ama oylayanlar kimdi hatırlamıyorum arkadaşlar. Belki onlardan birisi katil olabilir. Beyazı suçluyorlar. Ben de mi beyaza oy versem diye düşünüyorum. Ama belki beyaz olmayabilir. Ben oy vermeyi atlayacağım arkadaşlar. Çünkü tam olarak kim olduğunu bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Ugly Ho. Giden kişi buydu. Bu oldu arkadaşlar. Ve imposter da oymuş arkadaşlar. Yani 0 imposter ve bir galibiyet aldık. Ve tekrardan geldim arkadaşlar. Buraya gelme amacım hızlı bitti. Yani tekrardan oynama kararı aldım arkadaşlar. Birkaç sefer oynarız. Ondan sonra da videonun sonuna geçeriz arkadaşlar. Oyunumuz başlıyor. Bu sefer imposter ben olabilecek miyim? Hep birlikte görelim. Evet, imposter kim? Tabii ki de ben değilim. Orası kesin.
Bu arada birkaç sefer Among Us oynadım arkadaşlar ilk yüklediğimde. Ama şöyle bir durum var. Yüklediğimden belli Among Us iki katil de gördüm arkadaşlar. Şöyle söylemek gerekirse Among Us'ta hiç katil olamadım. Yani katil olamadım derken demek istediğim şey şu arkadaşlar. İlk yüklediğimden belli bir türlü katil olamadım. Hep crewmate oldum arkadaşlar ve birisi çıkıp duruyor, sonra start diyoruz. Artık çıkmasa da başlayalım yani. Tamam, 10 kişi olduk, artık çıkmayın da başlayalım. Evet, başlıyoruz. Bu sefer hangi roldeyim? Bir öncekinde direkt ölmüştüm arkadaşlar. İlkinde de katili çok hızlı bulduk. Üçüncü oyunumuzu biraz uzun tutmak istiyorum arkadaşlar. Reaktörde bir görevim varmış. En sinir bozucu görevlerden birisiydi. Hafıza görevi. Bakalım ne kadar hızlı bitireceğim. Bunu da hep birlikte görelim. En sinir bozucu görev tam olarak bu olduğunu düşünmüyorum aslında. Şu kart okutma görevi daha da sinir bozucu olduğunu hatırlıyorum. Ama onun kolay bir taktiği de vardı arkadaşlar. Tamam. İki görevimiz halloldu. Sıradaki görevimiz adminde görevimiz var. Kart okutma görevi mi? Evet, kart okutma görevi. Hızlıca kart okutma görevini yapacak mıyım? Yok, yapamadım. Evet. Ortasına gelince hızlıca çekeceksiniz arkadaşlar. Bu görev bu şekilde yapılıyordu. Şimdi hatırladım. Şu anda ne dediklerinden hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Among Us eskiden daha çok Türklerin oynadığını da görmüştüm. Şu anda İngilizce olarak oynanıyor arkadaşlar.
Yani o kadar da kötü değil aslında. Şu anki hali daha iyi gibi ama yani Türkler daha iyi o. Daha az Türkler görüyorum şu anda arkadaşlar. Bu arada kimin kime oy verdiği de gözükmüyor arkadaşlar. Bunu ayarlamışlar. Yaratıcı kimse böyle ayarlamış. Şimdi başka nerede görevimiz var? Navigasyonda görevimiz var. Onu da halledeyim. Bu da yükleniyor arkadaşlar. Yani biraz uzun sürdüğü de oluyor. Ceset var. Ceset varmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Cesete doğru tam giderken cesedi birisi buldu arkadaşlar. Geriye 6 kişi kalmışız. Bu arada ben kimim acaba? Ben kendimi bile bilmiyorum şu anda. Kim olduğumu bilmiyorum. Evet, kendimi buldum arkadaşlar. Kendimi tabii ki de oy vererek buldum. Benden hiç şüphe duymamışlar arkadaşlar. Erken oy vermeme rağmen anlaşılan onlar da tam olarak bilmiyorlardı katili kim olduğunu. O yüzden bana oy vermiş olabilirler. Şimdi şurada adminde görevim varmış. Bakalım adminde ne tür bir görevim varmış. Dosya aktarımı görevi. Tamam. Bu arada görevimi bitirmeme çok az kaldı arkadaşlar. Son bir görevim kaldı. O da burada arkadaşlar. Tamam. Görevim bittiğine göre artık kaçabilirim arkadaşlar. Kaçacak delik bulsam yeterlidir. Tamam, görevim bitti. Burada dolaşabilirim arkadaşlar. Evet. Bu arada defet diyor arkadaşlar. Yani kazandık mı kaybettik mi onu anlayamadım. Bence kazanmış olmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani ben görevlerimi bitirdim ve ölmedim ama galiba katiller daha fazla kişiyi öldürmüş olabilir arkadaşlar. O şekilde kazanmış da olabilirler.
Neyse. Videomuz Among Us videosu bu şekilde olabilir arkadaşlar. Yani daha fazla Among Us elbette yapabilirim arkadaşlar. Yeni harita olarak böyle mantarlı bir harita gelmiş arkadaşlar. Fungal diye bir harita. Airship haritası, polis haritası, Miracle haritası, Skilled haritası. Zaten Skilled orijinal haritamız arkadaşlar. Ve yanlışlıkla girdim, çıkacağım. Sonra 2 Among Us, 2 Imposter, 1 Imposter, 3 Imposter. Bunları da seçebilirsiniz arkadaşlar. Dilimiz şu anda İngilizce'de kalmış ve İngilizce'de kalması da mantıklı arkadaşlar. Çünkü Türkçe bir dil yok arkadaşlar. Türkçe chat'in olduğu bir yer olsaydı orayı da seçerdim ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Maalesef öyle bir şey yok. Bu arada klasik yerine saklambaç oyunu da seçebilirsiniz arkadaşlar. Oyun tipi olarak öyle bir oyun modu da var. Neyse, Among Us şu anlık bu şekilde oynanıyor arkadaşlar. Among Us biraz da düşüşte olduğu kesin ve videomuzda bu şekilde sona gelebileceğimizden de eminim arkadaşlar. Yani Among Us artık bu şekilde. O kadar da değişen bir şey olduğunu hiç zannetmiyorum. Biraz gelişmiş ama Türkçe sunucu olsa daha iyi olurdu arkadaşlar. Türkçe chat'in olduğu bir sunucu. Öyle bir sunucu yok. Ama olmasını da isterdim. Neyse, videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Among Us'ı fazla anlatacak bir durumu yok. O yüzden videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazla bu tarz video için like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bu tarz şeyleri yapmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşene dek de hoşçakalın. Bay bay.